Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere karnıyarık yemeğimizi yapacağız. Karnıyarık biliyorsunuz bol yağlı bilinen bir yemek. Ama biz size bunun e, yağsız, az bir yağla yapılabileceğini de göstereceğiz bugün. Çok güzel bir çalışma olacak. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Malzemelerimi tanıtmak istiyorum ben size. İlk önce bir dana kıymamız var. Dananın döş kısmından. beş adet patlıcanımız var. beş kişilik bir aile olduğumuz için burada beş kişilik bir yemek yapıyoruz. Domatesimiz var, biberimiz, kuru soğanımız, sarımsağımız, sıvı yağımız var. Hepsi en fazla bir su bardağı kadar. Yani belki de bu kadar bile gitmeyecek. Göreceksiniz zaten beraberinde. Tuz, karabiber, pul biber ve domates salçamız var. Malzemelerimiz bunlar. Bunları biz hazırlamaya başlıyoruz şimdi. Biberlerimizi doğruyoruz. Domateslerimizi yemeklik küçük küçük parçalar halinde içini doğruyoruz. Bir tanesini ayırıyoruz. Üzerine süsleme için, biber için de ayırmıştık zaten. Bu domatesimizi de bu şekilde. Şimdi sıra patlıcanlarımıza geldi arkadaşlar. Patlıcanlarımızı e, soyarken sap kısımlarını çıkarmayı öğreniyoruz. Sapını bu şekilde alıyoruz. Bu şekilde patlıcanlarımızı soyuyoruz. Altta gördüğünüz gibi bir parça patlıcanı soymadan bırakıyoruz. Burası patlıcanı tutacaktır. Bu fırında pişeceği için dağılmasını önleyecek. Yemeğimizi alırken zarar görmeyecek.
Dediğim gibi patlıcanın üst ve alt kısmından da bir parça soymadan bırakıyoruz. Bunlar patlıcanın dayanıklılığını sağlayacak. Etrafını sıvı yağla yağlayıp yağlı kağıdın üzerinde, fırın kağıdının üzerinde fırınımızı önceden ısıttığımız iki yüz, iki yüz yirmi derece fırında pişireceğiz. Zaten piştikten sonra da içlerini iç harcıyla doldurup tekrar fırına süreceğiz. Yani derin bir yağ, patates kızartır gibi patlıcanlarımızı atmayacağız. Konu bu aslında. O zaman da yemeğimiz yağsız ve çok lezzetli olacak. Önceden yağlı kağıt koyduğumuz borcamımızın içine fırça yardımıyla patlıcanlarımızı yağlıyoruz. Sadece bu kadar. Aynı sırasıyla aynı işlemi diğer patlıcanlara da yapıyoruz. Evet, patlıcanlarımızı yağladık. Hazır halde. Şimdi önceden ısıttığımız iki yüz yirmi derece fırınımıza turbo şekilde atıyoruz. Bu işlem yarım saat falan sürebilir. Yarım saat kırk dakika sürer bu. Sosumuz için küçük bir tencere alıyoruz. Öncelikle altına, bak gördüğünüz gibi kullandığımız bu bardak dolu değildi. Ben şimdi dibine az bir yağ koyacağım. Bu yani bir çay bardağı yağ ile patlıcan yemeğimizi bitirmiş olacağız arkadaşlar. Evet, kıymalarımızı atacağız yağımız ısındığı zaman. Daha sonra soğanımızı, biberimizi, domatesimizi bu şekilde sosumuzu elde edeceğiz. Evet, kıymalarımız pişiyorlar. Şimdi kuru soğan ve sarımsağımızı atıyoruz arkadaşlar. Kıymalar kavruldu artık. Beraber de pişecekler. Şimdi biberimizi attık. Biberlerimiz de ölüyor beraberinde. Şimdi salça atacağız. Evet, şimdi salçamızı atıyoruz. Bir kaşık yemek kaşığıyla. Salçamızı biraz kavuralım. Lezzeti buluşsun. Biz aşçılar yemeklerimizle konuşuruz arkadaşlar. Hani nasıl evde ev hanımları çiçeklerine sevgisini katar, konuşur, sularken biz de yemeğimize yaparken yemeklere deriz ki mesela, ay sen ne güzel şeysin deriz. Sevgimizi katarız. Yemeği severek, yani yemekle pişmek diyoruz biz bunu aslında. Yemeğin başını bırakmıyoruz hiçbir zaman. Domatesimizi katıyoruz. Sen ne güzel şeysin diyoruz. Ve buluşuyor. Bu pişiyor bu şekilde.
Ondan sonra yemeklerimiz harika oluyorlar. Şimdi beraberinde baharatlarımızı atabiliriz artık. Baharatlarımızı atmamızda sıkıntı yok. Domatesimizi koyduk. Hemen hemen bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu atıyoruz. Şöyle bir çay kaşığı karabiber ve pul biber tabii ki. Türk mutfağının olmazsa olmazı. Tekrar bir karıştırıp önceden ısıttığımız sıcak suyumuzu veriyoruz. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımız fırından çıktı. Bu işlem yaklaşık kırk beş dakika sürdü. Piştikten sonra patlıcanlarımızı gördüğünüz gibi ortalarını açıyoruz. Kıyma koyacağımız yeri hazırlıyoruz arkadaşımızın. Önceden hazırladığımız karnıyarığımızın sosunu tel süzgece boşaltıyoruz. Onun nedeni de alta geçen suyun sosunu sos olarak kullanacağız. Hafif yemekler her zaman güzel oluyor bizim de. Biberlerimizle, domateslerimizle bunu süslüyoruz üzerlerini. Evet, harika bir görüntü elde edeceğiz. Domatesin suyu gördüğünüz gibi yemeğimizin sosu da hazır. Başarılı, başarılı bir çalışma oldu. Karnıyarıklarımızın üzerindeki domatesleri, biberleri kızarana kadar tutuyoruz. Kapatıyoruz fırınımızı. Evet arkadaşlar, karnıyarıklarımız piştiler. Artık yemeğe hazırlar. Gördüğünüz gibi güzelliği görüyorsunuz. Hiç yağ yok. Mis gibi fırından oldukça sağlıklı bir yemeğimiz oldu. Evet arkadaşlar, bir çekimimizin daha sonuna geldik. Karnıyarığımız hazır. Servis tabağımıza koyduk. Afiyet olsun. Bizi izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi ve önerilerinizi bekliyoruz. Teşekkür ederiz. Bir dahaki YouTube videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.